Bir başka soru, müzik dinlemek caiz mi? Kardeşler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen müzikle ilgili bazı rivayetler var. Dolayısıyla bu rivayetlere bakarak dört mezhep imamı da müziğin haram olduğunu söylemişlerdir. Yani çalgı aletleriyle söylenen müziğin haram olduğunu söylemişlerdir. Yine eğer çalgısız olsa bile o söylenen müzikte içki, kadın, küfür, şirk sözleri varsa, haram sözler varsa, çalgısız söylense bile bunun haram olduğunu söylemişlerdir. İnsanları eğlendirmek için söylenen müzik de haram kılınmıştır. İşte bazı alimler, mesela İmam Gazali gibi, İbn Hazm gibi bazı alimler bazı şartlar ileri sürerek eğer şunlar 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 olursa müzik haram olmaz, mübah olur demişlerdir. Fakat o alimlerin söylediği şeylere baktığımız zaman bugün onların dediğine göre de müzik haram. İşte onlar diyor ki eğer içki olmazsa, kadın olmazsa, Müslümanları hiciv olmazsa, Müslümanları eleştiri olmazsa, küfür, şirk söz söylemezse, insanları eğlendirmek için olmazsa müzik mübahtır diyorlar. E bugün eğer o alimler gelseydi, bugünkü söylenen müziği görselerdi bunlar hepsine de haram derlerdi. Şimdi niye İslam alimleri müzik haramdır demişler? Ona bir bakalım. Ebu Amir ya da Ebu Malik el-Eşari radıyallahu anhuma şöyle dedi. Allah'a yemin olsun ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sahabi Allah'a yemin ederek Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu söylüyor. Ümmetimden bir takım kavimler gelecek. Zinayı, ipeği, içkiyi ve çalgı aletlerini helal sayacaklardır. Hadisi gördünüz mü? Ümmetimden bir takım insanlar gelecek. Zinayı, İpeği, içkiyi ve çalgı aletlerini helal sayacaklardır. Ancak haram olan şey helal sayılır değil mi? Haram olmayan bir şey, helal olan bir şey helal sayılır mı? Zaten Allah helal kılmış. Yine bir takım topluluklar bir dağın yanına konaklayacaklar eğlenmek için. Onlara ait koyun sürüsüyle bir çoban her sabah onlara gelecek. Bunlara bir de fakir ihtiyacın gelecek de ona, yani onlardan bir ihtiyacını istemek için bir de fakir gelecek de ona diyecekler ki sen bize yarın gel diyecekler. Bunun üzerine Allah dağı geceleyin onların üzerine indirip bir kısmını helak edecek. Diğerlerini de kıyamet gününe kadar maymunlar ve domuzlar şekline çevirecektir. İbni Hacer diyor ki, İbni Hacer el-Askalani bu çalgı aletlerinin haram olduğunun açık delilidir diyor. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki Allah bana şarabı, kumarı, davulu ve zarı haram kıldı. Sarhoşluk verici her şey şüphesiz ki haramdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor bunu. Önceki hadis, söylediğim hadis Buhari'de geçiyordu. Bu hadiste Ebu Davud'da, Beyhaki'de, Ahmet'te ve Ebu Yala'nın müsnedinde geçiyor. Şüphesiz ki Allah bana şarabı, kumarı, davulu ve zarı haram kıldı. Sarhoşluk verici her şey şüphesiz ki haramdır. Yine Abdullah bin Amr bin el-As şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Şüphesiz ki aziz ve celil olan Allah içkiyi, kumarı, davulu ve darıdan yapılan içkiyi haram kılmıştır. Sar, sarhoşluk veren her şey haramdır. Bu hadiste Ebu Davud, Tahavi'nin Şerh-ü Meanil Asar, Beyhaki'de, Ahmet bin Hanbel'de geçmektedir. Yine Abdullah bin Amr bin As şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki Rabbim bana içkiyi, kumarı, davulu ve tamburu haram kıldı. Bakın yani o çalgı aletleri o zaman da varmış. Tambur, gitar, bilmem ne, ut o zaman da varmış bu aletler. Bu da bu hadiste Beyhaki ve Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. İmran bin Husayn radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetim arasında semadan atılan helak edici atışlar. Ümmetim arasında semadan atılan atışlar, yani taşlar yağacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmetim arasında üzerine taşlar yağacak insanlar olacak. Suret değişimi, yani nasıl Yahudiler maymuna ve domuza çevrildilerse bu ümmetten de maymuna ve domuza çevrilecekler gelecek ve yerin dibine geçirilme görülecektir. Yani yer yarılacak, insanları yutacak. Bu şekilde yerin dibine geçirilmeler de olacak. Aynı Karun, Karun'a yapıldığı gibi. Karun ne yapmıştı? Karun'a ne olmuştu? Karun mallarıyla kibirlenmiş, azmış, Hazreti Musa'ya karşı durmuş, Firavun'un yanında yer almış. Allah da bir gün onu bütün malıyla yeri yarmış ve hem kendisini hem de bütün malıyla yer yarılmış ve yutmuştu. İşte bu ümmetten de ileride diyor Cenab-ı Peygamber yer yarılacak ve yutulacak insanlar diyor. Sahabeler, ey Allah'ın Resulü bu ne zaman olacak diye sordular. Yani gökten taş yağması, suret değişmesi, insanların çeşitli maymunlara veya domuzlara çevrilmesi veyahut da yerin yarılıp insanları yutması ne zaman olacak ey Allah'ın Resulü diye soruyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de diyor ki çalgı aletleri ortaya çıkar, şarkıcı cariyeler çoğalır ve şarapların içile, içileceği vakit. Bunu Tirmizi rivayet etmiştir kardeşlerim. E bugün bunların hepsi yok mu kardeşler? Televizyonlarda, sanal alemlerde özellikle şarkıcıların çoğu şarkıcı kadınlar değil mi? Ve halbuki bir kadının erkekler duyacak şekilde yüksek sesle Kur'an okuması bile caiz değildir. Bir kadının erkekler duyacağı şekilde zikir yapması, tesbihatta bulunması bile caiz değildir. Halbuki bunlar ibadet değil mi? Bundan dolayı kadının ezan okunması ve kamet getirmesi mekruh kabul edilmiştir. İbadet olmasına rağmen kadınlar ezan okuyamaz, kamet getiremezler. Bundan dolayı eğer kadın bir erkek imamın arkasında cemaatle namaz kılarken erkeğin yanıldığını görse, erkek cemaat imamı Sübhanallah diyerek uyarırlar. Yani imam efendi yanıldın anlamında. Mesela imam dördüncü rekata kalkacağım diyerek beşinci rekata kalksa ya da sabah namazının iki rekatında ikinci rekata kalkıyorum diyerek üçüncü rekata kalksa, akşam namazının mesela Mesela üçüncü rekatında oturacağı yerde dördüncü rekata kalksa cemaattan erkeklerden birisi hemen uyarır değil mi? Sübhanallah diye. Kadın burada bile bunu söyleyemiyor. İbadet olmasına rağmen, namazda olmasına rağmen orada bile kadının bu ikazı yapması caiz görülmemiştir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tesbihat getirmek erkekler içindir, el çırpmaksa kadınlar içindir demiştir bu gibi durumda. Yine hacca gittiğimizde telbiye var biliyorsunuz. Telbiye getiriyorsunuz. Yani erkekler o telbiyeyi avazı çıktığı kadar bağırarak söylerler. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek diyerek bağırabildikleri kadar bağırırlar. Yüksek seste. Karşıdan bir topluluk geldiğinde yokuş yukarı çıkarken, yokuş aşağı inerken her halde bu telbiyeyi getirirler. Ama ibadet olmasına rağmen kadın bu telbiyeyi bile ancak kendi işiteceği kadar söyleyebilir. Yanındaki erkeklerin, kendisine nikah düşen erkeklerin işiteceği kadar bile kadın telbiyeyi açıktan getiremez. Böyle olduğu halde tesbihatı, zikri, Kur'an'ın açıktan okunmasını, ezanı, kameti kadın yapamamasına rağmen bir kadın nasıl şarkı söyler? Bugün güya tesettürlü olduğunu söyleyen kızların televizyonlarda ilahiler söylediğini görüyorsunuz. İnternetlerde ilahi, adına da ilahi diyorlar. Bakın kardeşler, bu müziğe ilahi demek bile caiz değildir. Bizim halkımız nasıl buna bu böyle bir şey söylemiş, ilahi demiş bilmiyorum. Çünkü ilahi demek Allah'tan olan, Allah'tan gelen demektir. İlahi rahmet diyoruz, ilahi gadap diyoruz, ilahi adalet diyoruz. Şimdi o Allah'tan mı ki, o kul sözü Allah'tan mı ki ilahi diyoruz biz buna? Kulun yazdığı ve hatta içinde haram olan, şirk olan bir söz, birçok sözün olduğu şey nasıl ilahi olabilir? Buna mesela Araplar neşit derler. Başka bir isim söylenebilir ama bugün bizim ilahi dediğimiz ya da halkın ilahi dediği şeylerde bile bir sürü şirk, küfür ve haram sözler var. Dolayısıyla bir kadın nasıl olur da şarkı söyleyebilir? Bir erkek içinde haram olan, küfür olan, şirk olan nasıl bir şarkıyı, türküyü söyleyebilir? Nasıl bunları dinleyebilir? Ama gençlerimizin, genç erkeklerimizin, genç kızlarımızın sokakta giderken görüyorsunuz, telefonda, telefona takılı kulaklığı ve giderken gelirken şarkı dinliyor. Ve o şarkıların içinde birçok küfür, şirk sözleri var. Halbuki ehli sünnet uleması demiştir ki, küfrü söylemek küfür olduğu gibi küfrü beğenmek de küfürdür. Küfre rıza küfürdür. Küfrü desteklemek küfürdür demişlerdir. Dolayısıyla ya türkü söyleyeceğimize, şarkı söyleyeceğimize Allah'ı zikredelim, Allah'ı tesbih edelim, duayla meşgul olalım. Çünkü Allah Kur'an-ı Hakim'inde kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur diyor. Bakınız kardeşler, küfür sisteminin eğitim sistemiyle yetişen insanların birçok sözü Kur'an'a aykırıdır. Bugün ne diyorlar? Müzik ruhun gıdası diyorlar değil mi? Diyorlar mı bunu? Hırla gidiyor bu söz. Halbuki bu biraz önceki söylediğim Kur'an'a aykırı bir söz. Allah diyor ki Ruhun gıdası Allah'ı zikirdir. Kalpler ancak Allah'ı zikirle tatmin olur derken o diyor ki ruhun gıdası müziktir diyor. Bakın Allah'ın ayetine karşı bir söz söyledi. Müslüman ağzından çıkan sözün nereye gittiğini, nereye varacağını, nereleri yıkacağını iyi tespit etmek mecburiyetindedir kardeşlerim. Sadece İslam alimleri bir insan yalnızlığını defetmek için çoban gibi mesela dağlarda ya da işte bahçesinde bağ, bağ, bağında çalışıyor. İşte yalnızlığını defetmek için çalgısız olarak bir şeyler mırıldanmasında bir beis yoktur demiş ama dediğim gibi o sözlerde de şirk, küfür ve haram olmaması gerekiyor. İçinde içki, kadın ve Müslümanları kötülemek gibi sözlerin olmaması gerekiyor bunu söylemesi için. E bunu da bir insanın bilmesi için İslam'ı iyi bilmesi lazım değil mi? İmanı meseleleri iyi bilmesi lazım. Haramları, helalları iyi bilmesi lazım. Küfür ve şirk sözleri iyi bilmesi lazım. Islık çalacağınıza Kur'an okuyun efendim. Islık çalacağınıza zikir yapın, tesbihatta bulunun. Hiçbir şey yapmazsanız tefekkür edin. Allah'ın yarattıklarını düşünün, Allah'ın yüceliğini düşünün, Allah'a olan sevginiz kuvvetlensin, Allah'a olan korkunuz kuvvetlensin, Allah'a olan yakınlığınız artsın. Evet, İmam Tirmizi'den rivayet edilen bir hadiste de şöyle denilmiştir. Ümmetimden bazı kimseler içki içer ve ona adından başka adlar verirler. Eskiden şaraptı, şimdi rakı diyorlar değil mi? Likör diyorlar. Daha bir sürü şeyler var yani. Bir sürü isimler var mesela. Benim hani bilemediğim bir sürü isimler var. Dolayısıyla adına başka başka şeyler koymuşlar ama bunların hepsi de içkidir. Sarhoşluk veren her şey haramdır. Sarhoşluk veren şeyin çoğu haram olduğu gibi katresi dahi, damlası dahi haramdır kardeşler. Çünkü her şey azla başlar. Sigaraya başlatırken de insanları öyle başlatıyorlardı. Bir sigara uzatıyor, ya bir, bir taneden bir şey olmaz diyorlardı değil mi? Ya da bir bardaktan bir şey olmaz diyerek başlatıyorlar. Ama o insan daha sonra ya tiryaki oluyor ya sarhoş oluyor. Evet, ümmetimden bazı kimseler içki içer ve ona adından başka bir ad verirler. Etraflarında çalgılar çalınır ve şarkıcılar şarkı söylerler. Allahu Teala bunları yere batırır ve bunlardan bir kısmını domuz ve maymuna çevirir. Bunu İbn Mace ve İbn Hibban rivayet etmiştir. Yine Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste şarkı ve türkü söyleyen kadınlar ve çalgı aletleri çoğaldığı ve içkiler bol bol içildiği vakit bu ümmette yere batma, suret değiştirme ve taş yağma olayları vuku bulur diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Sadece tef, o da tef de düğünlerde zilsiz olmak şartıyla, yani o teflerde de zil olmayacak, zilsiz olmak şartıyla düğünlerde tef çalmaya izin verilmiş. Bir de bayramlarda Müslümanların eğlenmesi için Ramazan bayramı ve Kurban bayramı gibi bayramlarda Müslümanların şu mesela işte e, marş tipi şeyler söyleyip ya da işte kılıç kalkan oyunları gibi buna benzer haram olmayan oyunlar oynayıp o durumlarda tef çalmaya izin verilmiştir. Bunun dışında düğün ve bayramların dışında tef çalmaya bile müsaade edilmemiş kardeşler. Dolayısıyla bunları bu şekilde bilelim. Haramlardan uzak olmaya çalışalım kardeşler. Nefsimiz birçok haramları hoş gösterebilir kardeşler. Çünkü cehenneme giden yol şeytan tarafından, nefsimiz tarafından güzel gösterilmiştir. Cennete giden yol engebelidir, zahmetlidir ama sonu hayırlıdır. Sonu ebedi bir mutluluktur. Sonu ebedi bir esenliktir. Ama cehenneme giden yol beş dakikalık bir şeydir. Beş dakikalık bir zevkini gidermek için, beş dakikalık nefsin istek ve arzularını yerine getirmek için yapacağın bir hareket, içeceğin bir şey senin belki de ebedi cehennemde kalmana sebebiyet verecektir. Haramlara dikkat edelim, küfür ve şirkten uzak duralım. Allah'a Allah'ın istediği gibi kul olmaya çalışalım. Çünkü dünyada bulunmamızın esas gayesi budur kardeşler. Dünyada bulunmamızın esas gayesi Allah'a kulluktur. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun ayetini unutmayalım. Zariyat suresinin elli altıncı ayeti. Ben cinleri ve insanı ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. İbadetten maksat sadece namaz gibi, oruç gibi şeyler değildir. Allah'ın emir ve yasaklarına uygun olan her hareket ibadettir. Allah'ın çizdiği sınırlar içinde, peygamberin çizdiği sınırlar içinde kalarak yaptığımız her türlü tutum ve davranış ibadet hükmündedir. Onun için İmam Rabbani mektubatında diyor ki, harama dikkat ede, ederek yapılan ticaret bile Allah'ı zikir sayılır diyor. Gördünüz mü? Yani harama helala dikkat ederek yaptığınız alışveriş bile Allah katında zikirdir. Niye? Çünkü siz Allah'tan korktuğunuz için haramdan kaçınıyorsunuz değil mi? Allah'tan korktuğunuz için haram işlememek istiyorsunuz. Allah'tan korktuğunuz için haramdan kaçınırsanız, sırf Allah'tan korktuğunuz için haramı terk ettiğiniz için Allah'ın yanında değeriniz artıyor. Allah bundan dolayı bir günahınızı affeder. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri hakkı bilip hakka teslim olanlardan eylesin. Allahu Teala batılı bilip batıldan kaçınanlardan eylesin. Cenab-ı Allah hayatımız boyunca İslam'ı yaşayıp çevresine de İslam'ı tebliğ etmeye gayret edenlerden, emri bil maruf nehi anil münker edenlerden eylesin. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.